Nasıl? Güzel uyuyabildin mi gece? Bak, sana çorba getirdik. Nasıl da misafirperveriz, görüyor musun?
Bakın, sizi son kez uyarıyorum. Hemen bırakın beni gideyim. Babam bana bu yaptıklarınızı öğrenince sizi yaşatmaz.
Ya geceden beri bize babanı övüp duruyorsun. Vallahi merak ettim senin şu süper babanı.
Merak etme. Beni kurtarmaya gelince tanışacaksınız nasıl olsa. Sonra da o sizi Azrail'le tanıştıracak.
Allah Allah. Ne iş yapıyor güzelim senin şu süper baban?
Polis. Hem de başkomiser.
Tabii canım tabii. Ben de kor generalim zaten. <laughs>
Ha. Bir de Adanalı.
Adanalı mı?
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Yani başka bir deyişle siz bittiniz oğlum. Bittiniz siz.
Sofya nerede ulan?
Bilmiyorum şefim. Evdedir ya da okuldadır herhalde.
Benimle kafa bulma lan. Bak. Çok öfkeliyim. Beynini kırarım. Sofya nerede dedim.
Vallahi bilmiyorum şefim. En son dün öğlen gördüm. Bir daha da ne gördüm ne konuştum.
Senin yanına kaçmadı yani.
Kaçmak mı?
Cevap ver ulan bana.
Hayır, Sofya bana gelmedi şefim.
Şefim hayırdır? Ne oldu? Sofya'ya kötü bir şey mi oldu?
Sofya dün akşam evden kaçtı. Dün geceden beri haber alamıyoruz Sofya'dan. Telefonu kapalı. Nereye gittiğiyle ilgili hiçbir fikrimiz yok. Sabaha kadar bütün taksi duraklarını, lokantaları, gece kulüplerini, caddeleri, meydanları dolaştım. Ama yok. Yer yarıldı, benim cadı içine girdi sanki.
Siz de çözün beni diyorum. Ben fahişe değilim. Bana böyle davrandığınız için babam hepinizi mahvedecek.
Sen beni böyle palavralarla korkutabileceğini mi sanıyorsun bebeğim? Eğer senin baban gerçekten anlattığım kadar süper baba olsaydı kızını böyle sokak arası otellere gönderir miydi? Bu alemde kendini böyle ucuz yalanlarla, hayali polis babalarla falan koruyamazsın bebeğim. Senin benim gibi menajere ihtiyacın var. Merak etme. Bundan sonra ben seni koruyacağım. Sayemde çok süper ortamlara gireceksin. Çok süper abilerle takılacaksın. <laughs>
Ya ben yalan söylemiyorum. Evden kaçtım, o nedenle buraya geldim.
Ah, çok iyi etmişsin. Ünlü olmak için mi kaçtın evden ha? Merak etme. Yakında ben seni acayip ünlü yapacağım bebişim. Hadi soğutmadan iç çorbanı. Sonra da bu elbiseyi giy bir dene üzerinde. Olmazsa başka bir elbise getireceğim sana.
Ya ben neden durup dururken bu elbiseyi giyiyorum kardeşim?
Durup dururken olur mu güzelim? Bu gece çok özel bir yeraltı kumarhanesinde süper V I P müşterilerimize tanıştıracağım seni. Eğer karşı koymaya çalışırsan ya da direnirsen tak! Sıkarız bir tane kafana. Götürür gömeriz ormanda bir ağacın altına. Bu güzelliğe çok yazık olur, çok. <laughs>
Baba ne olur gel kurtar beni.
Ne oldu Maria? Bir şey bulabildin mi? Şu andan itibaren yeni bir operasyon başlatıyorum arkadaşlar.
Operasyonun ismi Sofya. Yok, vazgeçtim. Cadı. Evet, cadı operasyonu. Bütün İstanbul, hatta Türkiye kazan biz kepçe, her yerde Sofya'yı arayacağız.
Baş üstüne şefim.
Baş üstüne.
Evet, belki bu anda bilgilendirmeyen özel mesele olabilir. Ama ben Nevzat Müdürümden özel operasyon izni aldım. Sofya, düşmanlarımdan birinin eline geçecek olursa bunu bize karşı kullanmak isteyebilirler.
Sofya bıraktığı notta Yunanistan'a geri dönebileceğini yazmış. Alex, hemen bütün sinir kapılarına Sofya'nın adını eskalini bildir. Çıkış yapacak olursa tutsunlar.
Baş üstüne.
Biz de şehirdeki bütün istihbarat birimlerimize, sokaktaki muhbirlerimize Sofya'nın resimlerini iletelim.
Şefim, ilk iş olarak mobese kameralarının kayıtlarına bakalım derim ben.
Mobese kayıtları mı?
Şehrin birçok noktasında özel güvenlik kameraları var artık. Bunlar yirmi dört saat kayıt yapıyorlar. Oradan dün gecenin kayıtlarını tarayarak Sofya Hanım'ın izini sürebiliriz belki.
Aferin koçum. Hadi fırlayın. Mobese merkezine gidiyoruz.
Oo, hocam bunlar zor işler. Zor ama sizin işiniz de zor.
Ne açıdan?
Ne açıdan? Zor yani, bir para işi zor iştir. Aldı verdi, yanlış saydı, sayamadı. Bizim bir arkadaş vardı mesela, bankada çalışıyordu. Başı çok belaya girdi. Çok. Oo, neler neler neler, ne işler ne işler. Ama Yani para işi zor iş. Çok zor işler bunlar. Çok zor. Zor.
Of. Ay.
E, bitti mi?
Of. Tamam, tamam. Burası da tamam. Hallettik. Halatlar sağlam. Yani darphane ailesi sakin sakin, güzel güzel inip çıkabilirler.
Evet. Peki o zaman.
Şimdi bir de asansörlerin makine dairesine bakmamız gerekiyor kardeşim.
Tamam, anladım. Hadi binelim o zaman, çatı katına çıkacağız.
Tamam. E, bununla mı?
Geçin.
Bana bak. Oğlum ben sana kaç defa söyleyeceğim ya. Oğlum ben yalnız çalışırım, etrafımda dolaşma, defol git ya. Git başka katta dolaş.